672 sayılı kanun hükmünde kararname ile üniversiteden uzaklaştırılan bir akademisyenle birlikteyiz. Ankara Üniversitesi İletişim Fakültesi hocalarından Doktor Vahdet Mesut Ayan ile birlikteyiz. Vahdet Mesut Ayan, AKP devrinde medya Alemi diye bir kitap çıkarttı. AKP dönemindeki medyayı değerlendirdi. 18 yıllık bir hükümetin pratiğini 3 ayrı döneme ayıran Mesut Hoca'yla konuşacağız bunu. Medyayı konuşacağız, medyanın dönüşümünü konuşacağız. Doktora çalışmanıza gelmek istiyorum. AKP devrinde medya alemi. Burada 17-18 yıllık bir dönemi inceliyorsunuz. En azından 17 yıllık bir dönemi inceliyorsunuz. Çok kabaca bir giriş yapabilir misiniz? Sorularımla açacağım tabii ki.
Ya şöyle, 2002-2018 yılları arası AKP medya ilişkilerini inceledim. Tabii çok kapsamlı bir konu. Yani bu 18 yılın içinde bir sürü şey oldu. Hem siyasi alanda hem ekonomi alanında bir sürü bir sürü gelişmeler oldu. Bunların hepsini yazmak, bunların hepsini okumak biraz zordu. Ama bittiği zaman böyle panoramik bir şey çıktı ortaya. AKP de başında neyse sonunda da olan bir parti değil. Siz de biliyorsunuz bir sürü değişim geçirdi, değişti, dönüştü. Medya politikaları da bununla birlikte değişti, dönüştü. Biraz onu göstermeye çalıştım. Yani medyanın yapısı, iktidar medya ilişkileri sadece medyadan bakılarak anlaşılmaz. Hem iktidara bakmamız gerekiyor, hem ekonomiye bakmamız gerekiyor, hem kamusal alana bakmamız gerekiyor. Bunu göstermeye çalıştım 18 yıllık süreçte.
3 dönem olarak inceliyorsunuz.
Evet.
Biraz açar mısınız? Nasıl böldünüz bu dönemleri, nasıl kategorize ettiniz?
Biraz daha AKP'nin geçirmiş olduğu krizlerle dönemselleştirdim ve Türkiye'nin ben yerleşik tarihsel blok diyorum eski 2002'ye kadar olan sürecine. 2002-2008, 2008-2013, 2013-2018 dönemleri ne ayırdım. Burada da belirleyici faktör Gramsci'nin terminolojisiyle hegemonya ve tahakküm arasındaki ilişki ve salınım. 2002-2008 döneminde AKP'nin hegemonya kurmaya çalıştığı, toplumun farklı kesimlerinden destek aradığı bir dönem olarak okudum ben. Avrupa Birliği uyum süreci, işte tırnak içinde söylüyorum, askeri vesayetin geriletilmesi gibi konularla toplumun farklı kesimlerinden hegemonya devşirildiği dönem. 2008'de başlayan süreç ise yerleşik siyasi tablonun artık değişmeye başladığı bir süreç. 2007 yılında Cumhurbaşkanlığına Abdullah Gül'ün seçilmesi, Ergenekon operasyonlarının başlamasıyla TSK üzerindeki hakimiyetin kurulması, 2010 yılında Balyoz'la devam eden süreç, 2011'de de AKP'nin seçimi kazanması aslında AKP'yi egemen bir hale getirmiştir. Tabii burada artık AKP hegemonya stratejilerinden tahakküm stratejilerine geçti. 2013'e kadar. 2013'te Gezi ile beraber ve 17-25 Aralık'la beraber AKP artık hegemonyasını tamamen yitirip tamamıyla tahakküm üzerinden iktidarda kalmaya çalışan bir siyasi parti oldu. Bu da medya politikalarına yansıdı. Bu şekilde ayırdım dönemleri.
Evet. Bunu yaparken bir sınıflandırmanız var. Kitabınızı da okudum. Teşkil etme, fethetme stratejisi, zapt etme stratejisi ve son olarak da berhava etme, tahzir etme. Biraz bu başlıkları açabilir misiniz? Az önce çok ana hatlarını söylediniz. Başlık başlık gitmek istiyorum. Teşkil etmede biraz da AKP ve AKP öncesi Erbakan hükümeti vardı, refah, fazilet pratiği vardı. Ondan da yola çıkarak bir değerlendirebilir misiniz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, teşkil etme aslında AKP'nin kendi burjuva sınıfına, yani kendi hem destek aldığı hem de destek verdiği sınıfa bağlı olarak kurduğu medya şirketleri teşkil etme stratejisi buna dayanıyor. Bu İslamcı burjuvazi dediğimiz burjuvazi de zaten AKP'den önce var olan, AKP ile beraber daha fazla gelişen bir burjuvazi. Dolayısıyla milli görüş döneminde de medyanın dönüşümüne rastlıyorduk. Yalnız 2002 sonrası gibi değildi. Mesela Kanal 7'nin kurulması yanlış hatırlamıyorsam 92-93 yıllarında olmuştu. Hatta Erbakan'ın kurdurduğu söylenirdi Kanal 7'yi sürekli. Teşkil etme tamamıyla AKP güdümünde olan burjuvazinin medya alanına girmesi olarak açıklayabiliriz bunu. Burjuvazi palazlandıkça yeni gazeteler, yeni televizyonlar, yeni radyolar ortaya çıktı. Şimdi de mesela herhangi bir gazete bayine gittiğiniz zaman o yeni gazeteleri görebilirsiniz. Bunların içinde Yeni Söz var, Diriliş Postası var, Milat var. Bunun gibi bir sürü gazete. Televizyonlarda da hakeza TV Net, Beyaz TV, Gibi televizyon kanallarının bulunduğunu görürsünüz. Teşkil etme tamamıyla sınıfsal ve burjuvazi, AKP burjuvazisine dayanan bir şey, strateji. Evet, İslamcı burjuvazi.
İslamcı iş dünyası. Fethetme stratejisinde nasıl bir yol, ne zaman başladı fethetme stratejisi?
Fethetmeyi tanımlayayım.
Evet.
Teşkil etmeden ya da zapt etmeden farklı olarak herhangi bir medya kurumunu tamamıyla ele geçirmek. Patronaj yapısını tamamıyla ele geçirmek. Patronları değiştirmek. Yani bana muhalif olan ya da muhalif olabilecek herhangi bir patron yerine benim patronumu medyanın başına geçmesi. Uzan döneminde başladı. 2004 yılında başladı fethetme Tasarruf Menfaatı Sigorta Fonu ile. Daha sonra 2007'de ATV ve Sabah'ın Çalık grubuna devredilmesi. 2011'de Demirören grubundan Vatan ve Milliyet gazetelerinin Doğan grubundan Demirören'e geçmesi. 2013 yılında ise yine Çukurova grubundan Show TV, Sky ve Akşam'ın Sancak grubuna geçmesi gibi.
Hocam mesela Uzanlar bugün çok konuşulmuyor. Uzanların Star gazetesi vardı. Yine bankaları vardı ve parti vardı. 2002 seçimlerinde AKP'ye rakip olabilecek %7 oy alan ve AKP tabanını doğrudan etkileyecek bir potansiyele sahipti. Siz de kitabınızda bunu açıyorsunuz. Onu nasıl meşrulaştırdı topluma? Yani bunu el koyarken hangi argümanları kullandı hükümet?
Uzan grubuna el koyarken işte bu vergi meselesi, vergi kaçakçılığı, iflas, hatırlarsınız Motorola'nın zarara uğraması gibi konular konuşuluyordu. Ama Uzan grubunun el değiştirmesi bir bakıma aslında Tayyip Erdoğan'ın Cem Uzan'ı siyasi olarak rakip görmesi. Aslında burada meşrulaştırmaya da gerek yoktu. Yani
Meşrulaştırmadı ya da öyle bir rıza aramadı bile.
meşrulaştırmadı, ben yaptım dedi. Tabii tabii öyle bir rıza aramadı. Ben yaptım oldu dedi. Çünkü ciddi bir rakip olabilirdi Cem Uzan Tayyip Erdoğan'a. Yalnız şurada şöyle bir paradoks da var. Hatırlarsanız 2002'de AKP %30 oyla iktidara geldi. %60'ın üzerinde mecliste %60'lık bir
Temsiliyeti oldu.
temsiliyet kazandı. Uzan eğer seçime girmeseydi muhtemelen AKP böyle bir şey kazanamayacaktı. Çünkü MHP'den, Doğru Yol Partisi'nden ve ANAP'tan Cem Uzan oy almıştı. Yani aslında AKP'yi tek başına iktidara getiren faktörlerden bir tanesi Cem Uzan'ın siyaset sahnesine çıkmasıydı. Ama buradaki tehlikeyi gören iktidar Cem Uzan'ı sesini kıstı. Ve bunda da meşruluk aramadı.
Evet.
Daha sonraki fethetme stratejisinde kullanılan araçlar nelerdir?
Tasarruf Mevduat Sigorta Fonu zaten bu.
TMSF'nin.
Yani en önemli aracı bu. İkincisi tehdit ve şantaj yoluyla, hedef göstermeyle medya patronlarının medya alanından çekilmesini sağlamak. 2018'de Doğan Holding'in Demirören Holding'e geçmesi. Bunun en büyük örneğidir. O kadar fazla hedef gösterildi, tehdit edildi, şantaja uğradı hatta Doğan Medya Grubu. Artık Doğan Grubu medyadan tamamıyla çekilmek durumunda kaldı. Yine yanlış hatırlamıyorsam ya 2015 ya 2016'da Radikal Gazetesi'ni kapatmıştı iktidardan gelen baskılar nedeniyle. Artık gazeteyi kapatmak çare olmadı, tamamıyla şeyden çekildi, medya alanından çekildi. Burada iktidarın tehdidi, şantajı ve hedef göstermesi önemliydi.
Yani Doğan grubu radikalden vazgeçerken ve onu kapatırken iktidarın baskısından kurtulamadı.
Evet, tamamıyla bırakmak durumunda kaldı.
Sonra bütün olarak. Evet. Zapt etme stratejisi var. Onu nasıl izah ediyorsunuz?
Zapt etme aslında soğurulma olarak da okunabilir. Merkez medya, AKP yanlısı olmayan merkez medyaya AKP'nin kendi ideologları, kendi işte kendine yakın gazetecilerin, yöneticilerin atanması diye okuyoruz bu alanı. Şöyle ki işte Nagihan Alçı'nın Habertürk gazetesinde yazar olması, Ahmet Hakan'ın Hürriyet'te yazar olması, Akif Beki'nin bir dönem Radikal gazetesinde olması, bunlar bu stratejinin önemli göstergeleridir. Bu AKP açısından hem fazla maddi yük, külfet getirmiyor, hem de otosansür meselesini medyanın içinde AKP yöneticileriyle beraber hallediliyor.
Yani bir iç kayyum mu denilebilir mi?
Fatih Saraç, evet, Fatih Saraç örneği mesela. Hatırlarsınız siz de 17-25 Aralık dönemindeydi yine. Fatih Saraç Habertürk yönetimindeydi. Recep Tayyip Erdoğan Fatih Saraç'ı arardı. Bant habere müdahale için. Orada o geçmesin, burada bu geçmesin diye. Bu bunun güzel bir örneğidir aslında.
Evet. Bir strateji de berhava etme diye
Yok etme.
tanımlıyorsunuz.
Evet.
Ne demek berhava etmek?
Yok etmek demek. Berhava Farsça kökenli bir kelime. Yok etme. O da şuradan yola çıkabiliriz. 2016'dan sonra, yani 2016, 15 Temmuz 2016 başarısız askeri darbe girişiminden sonra biliyorsunuz OHAL ilan edildi. İktidar aslında orada tamamıyla hegemonyasını kaybetti ve Nasıl üniversiteleri, dernekleri, sendikaları kapattıysa medya kuruluşlarını da bu şekilde yok etme eğilimine girdi. Tabii burada sadece Gülen cemaatinin medya organları değil, toplumun farklı kesimlerinin medya organları da hedef haline geldi. Alevilerin, Kürtlerin, sol sosyalist perspektifte yayın yapan kesimlerin medya organları tamamıyla yok edildi. Bu aslında medya alanında yok etme stratejisi daha geniş anlamda toplumun farklı kesimlerini yok etmeyi gösteren bir şey. Yine gösterge diyebiliriz. İlişkili birbirleriyle.
Yani sadece sesini kısan, o toplumsal kesimin sesini kısan değil, o toplumsal kesimin kendisine de yönelen bir durum diyorsunuz.
Evet, evet.
Evet, tahsir etme diye son olarak bir strateji izlediğini söylüyorsunuz AKP'nin. Ona nasıl bir örnek verirsiniz?
Tahsir etme yine o da Arapçadan geliyor. Tahsir etmenin iki anlamı var. Bir tanesi o yüzden kullanılır. Bir tanesi korkutma, sindirme, diğeri yeşillendirme anlamında. Şimdi ben bunu ilk okuduğum zaman dedim ki gerçekten de AKP'nin medya politikalarını gösteren bir sözcük. Hem yeşillendiriyor, İslamcı bir hale getiriyor, hem de korkutuyor, sindiriyor. Tabii tahsir etme bütün diğer stratejilerle yakından ilişkili. Şöyle ki AKP herhangi bir medya organını fethederken diğerlerini de tahsir ediyor zaten. Ya da zapt ederken tahsir ediyor, teşkil ederken tahsir ediyor. Hepsiyle ilişkili. Korkutma ve sindirme. Bu da bu stratejide 15 Temmuz'dan sonra medya alanında hem yine toplumun diğer kesimlerinin hem de medya alanında daha fazla görünür olan bir strateji. Ve aslında en önemli strateji tahsir etme diyebilirim bu açıdan.
Evet. Şimdi hocam bu 5 stratejiyle medyayı ele geçiriyor AKP ama kullandığı araçlar en önemlisi tasarruf mevduat sigorta fonu olarak şey yaptınız.
Evet.
Kitapta özelleştirme idaresi, vergi daireleri, ihaleler, polis, yargı gibi birçok gücü de zikrediyorsunuz. Onların fonksiyonu nasıl oluyor?
Tahsir etmeyle aslında bağlı. Mesela Koç Holding'e 2013'te yanlış hatırlamıyorsam Gezi sürecinden sonra vergi memurları gönderilmişti. Aydın Doğan'a 2009 yılında biliyorsunuz rekor bir vergi borcu çıkarılmıştı.
Yargıyı, emniyeti ve TMSF'yi elinde bulunduran iktidar medyada istediği dönüşümleri, merkez medyada istediği dönüşümleri korkutarak, sindirerek, malını elinden alırım tehdidiyle aslında dönüştürüyor medyayı. Bu şekilde açıklayabilirim. Hem yargı, hem emniyet, hem de TMSF gibi bir organ var.
Özelleştirme İdaresi'nin doğrudan medyaya yansıyan bir tarafı var mı?
Tabii ki.
Yoksa?
Tabii ki.
Evet. Peki yani şöyle bir şey var. Her seçim ve seçim sonrasında genel olarak tartışılır. Evet, bütün medya elinde ama inandırıcılığı yoktur diye. Fakat siz seçim dönemlerinde inceliyorsunuz. Meşrulaştırma, birleştirme, gizleme, parçalama, şeyleştirme gibi kavramsal bir takım analizleriniz oluyor. Bunu biraz açabilir misiniz?
Bunlar tabii benim analizlerim. Daha doğrusu benim kavramlarım değil. Bunlar John P. Thompson'ın kavramları. O söylem analizini bu kavramlar üzerinden yapıyor. Ben de bu
Yöntem.
akademisyenin yöntemini benimsedim. Gazete haberlerini inceledim. Hepsi birbirinden farklı 5 tane strateji burada da. Ama bu stratejilerin hepsi yine birbirleriyle ilişkili. Birleştirme, şeyleştirmeyle ilişkili, ayrıştırmayla ilişkili. Aslında burada analiz kısmında benim gördüğüm şu oldu. Türkiye medyasında gazeteciliğin ciddi anlamda tasfiye edildiğini gördüm. Gazeteler hem Sabah gazetesi hem Milat gazetesi kamu yararından ziyade iktidarın aslında birer broşürü haline gelmiş. Gazetecilik mesleği de bu anlamıyla aslında tasfiye edilmiş durumda Türkiye'de. 2018 yılında Hürriyet'in Demirören grubuna geçmesiyle beraber Hürriyet de kendine düşeni almış bu süreçte. Böyle söyleyebilirim.
Evet. Peki şu anda Demirören grubu var. Merkez medyada merkez mi kaydı? Ne oldu? Ana akım medya diye bir kavram vardı. Ve AKP hükümeti döneminde de bir de havuz medyası gibi bir kavramsallaştırma var. Nereden çıktı havuz kavramı?
Havuz kavramını biz yine Gezi sürecinden, pardon 17-25 Aralık sürecinden sonra ortaya yayılan tapelerden öğrenmiştik. Farklı iş adamlarının ihale alma süreçlerinde bir havuza para aktarması ve bu havuzda biriken parayla medya kurumlarına el konulması. Kalyon grubu, Zirve Holding, Kalyon grubunun sahip olduğu Zirve Holding 2013 yılında kuruldu ve medya alanından çıkmak isteyen, daha doğrusu ATV ve Sabah'ı bırakmak isteyen Çalık grubunun elinden alındı. Daha doğrusu elinden alındı demeyeyim de değiştirdiler. Çünkü Çalık grubu artık ATV ve Sabah'tan zarar ettiğini söylüyordu. Bunu satacağını söylüyordu. Kalyon gruba bağlı Zirve Holding gibi bir holding kuruldu. Havuzdaki paralarla ATV ve Sabah yine yandaş medyaya geçmiş oldu. Havuz aslında bu. Yani ihalelerden, kamu ihalelerinden biriken parayı bir havuza toplamak ve medya alanına girmek.
Peki bankaların vermiş olduğu kredi nereye oturtturuyorsunuz?
Benzer, bu da AKP'nin iktidarının başka bir veçesi. Şöyle ki hem ATV ve Sabah'ın hatırlarsanız 2007'de Çalık grubuna geçmesi hem de 2018'de Demirören grubunun Doğan Holding'i alması kamu kurumundan sağlanan kredilerle, hem de düşük faizli kredilerle. 2 yıl ödemesizdi galiba Demirören'in aldığı kredi. Kamu kaynaklarını kullanmayla alakalı.
Evet, yandaş dediniz. Pek çok kesim de aslında bu yandaş kavramını kullanıyor, muhalefet özellikle. Yandaş mı, emanetçi mi, medya patronluğu?
Bunu böyle net bir şekilde birbirinden ayırmak yanlış olur. Yandaş mı, emanetçi mi, emanetçi mi, yandaş mı? Hem yandaş hem emanetçi diyelim. Çünkü yandaş olduğu sürece emanetçi, emanetçi olduğu sürece de yandaş bir medya durumunda şu an.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.